Koç burcu. Bugün gerçekleşecek dolunay ile duygusal krizler açığa çıkabilir ve kendini güvende hissetme ihtiyacın artabilir. Maddi manevi değerlerine sıkı sıkıya sarılıp elindekileri muhafaza etmek için çaba sarf edebilirsin. Boğa burcu. Burcunda gerçekleşen dolunayla birlikte kendi değerini karşındakilerin bakış açısından sorgulayabilirsin. Yaşamında sürekliliği ve güveni sağlayacak adımlar atabilir, içindeki şüpheleri açığa çıkarabilirsin. Dış görünüşünde ufak tefek değişiklikler yapabilirsin. İkizler Burcu. Kime nereye kadar güvenebileceğini sorguladığın bir dönemde olabilirsin. Sağlığınla veya çalışma hayatınla ilgili bazı konular açığa çıkabilir, bir süredir görüşemediğin akrabalarına zaman ayırabilirsin. Yengeç Burcu. Bugünkü dolunay, yaşamdan ne beklediğin ve hedeflerine ulaşmak için somut adımlar atıp atmadığınla ilgili yüzleşmeler sağlayabilir. Arkadaşlarınla veya sevdiklerinle ilişkilerini gözden geçirmene neden olacak gelişmeler olabilir. Aslan Burcu. Yaşamının her alanında önemli kararlar almanı gerektiren olaylar yaşayabilirsin. Hayatını ilgilendiren önemli konularda seçimlere zorlanabilir, ilişkilerinde yüzleşmeler yaşayabilirsin. Başak Burcu. Kararlarının doğruluğunu ya da yanlışlığını görebilir, yatırım yaptığın konuların tekrar üstünden geçebilirsin. Yakın çevrenle arandaki güven duygusunun sağlamlaşması ve hayata bakış açının netleşmesi için gereken farkındalığa sahip olabilirsin. Terazi Burcu. Bugün gerçekleşecek olan dolunay, maddi manevi güven ihtiyacının iyice artmasına neden olabilir. Sürekliliği sağlamak ve ilişkilerde somut adımların atılması için daha fazla paylaşımda bulunman gerektiğini fark edebilirsin. Akrep Burcu. Karşıt burcunda gerçekleşecek olan dolunay ikili ilişkiler, ortaklık ve işbirliklerinle ilgili farkındalık sağlayabilir. Her ne kadar karşındakine güvenmek istesen de sen de yeteri kadar güvenilir olmalısın. Yay burcu. Gündelik düzenini ve alışkanlıklarını yeniden gözden geçirip, daha verimli ve somut bir hale getirmen gerekebilir. Sağlığınla ilgilenmeli, öz bakımına zaman ayırmalı, gereksiz yüklerden kurtulmaya çalışmalısın. Oğlak Burcu. Bugün gerçekleşecek dolunay, yaşamdan aldığın keyiflerle ilgili belli bir farkındalık sağlamana neden olabilir. Seni neyin mutlu edeceğini daha fazla düşünmeli, somut kararlar alarak harekete geçmelisin. Kova Burcu. Ailenin güvende olması senin için daha önemli bir hal alabilir. Yaşadığın yeri, evini daha konforlu bir hale getirmek isteyebilirsin. Yaşamınla ilgili alman gereken kararlar olabilir, kariyer hedeflerini somutlaştırmak için seçimler yapmak zorunda kalabilirsin. Balık Burcu. Bakış açını ve hayatını düzenlemene yardımcı olacak olayların yaşanacağı bir dolunay seni beklemekte. Eğitim, yolculuklar ve anlaşmaları da içine alan konularda bir karara varabilirsin.